Herkese tekrar merhabalar. Bugün kısa bir inceleme videosu yapacağız. Bizim İstanbul Silah Monza taktik kundak yaptı yeni, biliyorsunuz. Adam demiş ki bu yetmez, bunu bir tık daha geliştirelim. Bunun üzerine yarım taktik kundak diyebileceğim bir kundak yapmış. Eklemeli. Tam av tipi de değil, tam taktik kundak değil. İkisinin işini bir arada görebilecek bir ölçü 2.5-15 dürbün gibi mesela. Ne domuz dürbünüdür ne teke dürbünüdür ama ikisini de kullanabilirsin. Bu da öyle bir şey yapmış. Biz de aldık. Dedik abi bakalım nasıl bir şey. Ötekilerden ne fark olmuş. Şimdi böyle bir şey yapmalarında bence en önemli şey şu. Zaten satabiliyoruz. Zaten satılıyor. Bunun argesine, yeni ürününe, yeni bir şeye para harcamaya gerek yok. Mantığı yok. Çünkü böyle bir şey yapmak 4-5 milyonlardan başlar. Bunların kalıbı, çalışması, hazırlığı, enjeksiyonu falan bir dünya işi yani. Öyle basit şeyler değiller bunlar. 3D yazıcıda yazma işine benzemez. Geliştirmişler biraz daha. Zannediyorum bazı avcılar ya bu çok askeri oldu falan dedikleri için adamlar ikisinin ortasına bir eklemeli bir parça yapmışlar. Bence de acayip ve güzel olmuş. Önce ilk kundağa şurada bir kabaca bakalım. İlk yapılan taktik kundak bu. Şuradan iki parçalı. İçeriden bölünebiliyor. Hep de böyle olur. Ha, lazım olunca açılmaz. Şurada bir küçük yuva var. Yuvanın içinde alt alyanla açıp kapatabiliyorsunuz. İçeride şöyle bir parça var. Bu parçada geçen kısa bir vidası var. Bu parçanın içinde yuvası var. Şöyle bir yuva var. Yuvaya geçiyor bu parça. Ölçülendirme çok harika olmuş. Çok iyi bir ölçülendirme yapmışlar. Önceki kundak, yani bu taktik kundak, ben biraz çok ısrar ettim. Şurayı biraz daha kalın yapalım, biraz büyük yapalım. Yani herkesin eli bu kadar ince değildir. Kimi insanlar kalın tutmaya alışkındır. Herkes ince tutmaz diye, ama çok ikna edemedim Erol abiyi. Şuranın daha geniş olmasını istemiştim. Altında dedim daha düz yapalım. Altının düz olması ne işe yarıyor?
Altın düz olması dağ avcıları içindir. Dağda, yani tekeciler bunu bilir, diğer arkadaşlara garip gelir ama dağda tüfeğini koyacak taş bulamazsın. Böyle bir enteresan durum var. Altı düz olduğu zaman çok rahat bunu her taşa yaslayabilirsin. Dağda en zor şey tüfeğine uygun bir taş bulmaktır. Bir çatal ayağın olsa bile onu ayarlamak, açılarını tutturmak veya çatal ayağının ön tarafını dahi katlı halde düz bir yere koymak zordur. O yüzden altın düz olmasını istemiştik. Ama biliyorsunuz bu işlerde mal sahibi kimse, paranın sahibi kimse onun dediği olur. Senin ne bildiğinin hiçbir hükmü yoktur. O yüzden bizim de bir çok büyük hükmümüz olmadı. Yani mal sahibi ne derse olur abi. Bizim paramız olursa biz de kendi bildiğimizi yaparız inşallah. Bu kundakta şimdi tüfekler genel olarak kayışları buradandır, öndendir biliyorsunuz. Bu da taşıma esnasında sürekli sırtta sallanmaya sebep olur. Özellikle dağ tırmanışlarında bu çok büyük bir sıkıntı olur insanlara. Tüfek sürekli hareket eder, senin dengeni bozar. Bunu ortadan kaldırmak için yanlara Alman sistemi kayışlıklar koymuşlar. Ve bence de çok harika da bir fikir olmuş bu. Neyse kayışı buldum. Şöyle farklı bir aparat var alışılmış kayış klipslerinin dışında. Üç taraftan kilitlemeli. Pardon, dört taraftan kilitlemeli. Ya kusura bakmayın. Arka taraftaki hareketli bölüme bastırarak bunu kilitliyorsunuz. Acayip de sağlam bir şeydir. Bunu yana almanın avantajı ne? Tüfeği ters tarafından sırtına alabilirsin. Mekanizma kolu dışarıda kalır. Tüfeğin geniş yüzeyi senin sırtına basar. Haliyle de sallanma olayı %90 biter. Bunu Steyr ve benzeri yüksek kalite askeri tüfekler yapardı. Bunlar da böyle bir şey yapmışlar. Çok iyi bir fikir olmuş. Ayrıca ayarlanabilir bir yanaklığı var. Tabi bunlarda sağ sol ayarı yok. Sadece alt üst ayarı yapılabiliyor. Arkada ayarlanabilir bir pedi var. Bu ped aşağı yukarı hareket edebilir. Sağa sola hareket edebilir. Bunu kaydırabilirsin, indirebilirsin. Hareket imkanı var. Altta direkt monopod bağlayabileceğiniz Picatinny ray ile diyeyim, buna ne diyeyim? Yani Picatinny ray benzerini kalıpla çıkartmışlar. Direkt monopod bağlayabileceğiniz bir raylı bölümü var. Ön tarafta çatalaya koymak için direkt bir rayı var. Bunlarla birlikte geliyor. Ve bugün Eylül'ün 20'si mi 22'si mi öyle bir şey. Bugün bu kundak 6500 lira. Yani 6600 lira falan, 6500 lira ve çok uygun bir rakam. Gerçekten çok uygun bir rakam. Yani bugün dahi çok uygun bir rakam. Yarın öbür gün kaça çıkar? 3 sene sonra bu kundak 30 bin lira mı olur? 20 bin lira mı olur? Bir tek Allah bilebilir onu. Kundak çok iyi çalışmışlar. Bu Amerikalıların Arşandis kundağının bir kopyası. Onun üzerinde çalışılmış, biraz daha geliştirilmiş bir hali. Çok da başarılı olmuş. Bunu avda kullanmak da mümkün. Ben bunu kullandım, denedim. Acayip de pratik bir kullanım sağlıyor. Mekanizmayı çalıştırmak istediğin zaman çok rahat çalıştırabiliyorsun. Yani hiçbir tutuşuna engel olmuyor. Gittikten sonra elin direkt kabze bölümüne zaten oturuyor. Bu bakımdan aşırı pratik olmuş. Çok pratik olmuş gerçekten. Adam dememiş ki ya tamam biz bunu yaptık zaten çatırdı çatırdı satıyoruz. Biliyorsunuz İstanbul Silah Türkiye'nin en çok silah satan firmasıdır. Normalde de işte Winchester'ın, Browning'in dünyada görünür tüfeklerini onlar yapar. Yivlileri de dahildir yani buna. Mesela Winchester'ın 22'leri komple İstanbul Silah yapımıdır aslında. Dolayısıyla oradan gelmiş olan bir altyapıları da var. Şimdi firma sahibi avcı değil, atıcı da değil. Bu av ve atış işleriyle alakası olan bir adam değil. Ama çok iyi metal bilgisi olan, çok iyi makine bilgisi olan, çok iyi üretim bilgisi olan bir adam. Her şeyden önemlisi insanları dinleyen bir adam. Kendisinin hakim olmadığı konularda az bilsin, çok bilsin, 15 yaşında olsun, 65 yaşında olsun hiç fark etmez. Herkes oturup dinliyor. Kafasından bir süzgeçten geçiriyor. Sonra kendi doğrularıyla karşılaştırıp ortaya bir şey çıkartıyor. Bu mozaik yapıldığında biz bazı şeyler rica etmiştik. Hepsini de yapmıştı adam sağ olsun. Ama bu kundakta çok ikna edemedim. Çünkü onun mantığı şu. Amerika'da böyle bir kundak var. Bunun daha basit hali. Çok rağbet görüyor, çok satılıyor. Ben de Amerikan piyasasını oynayan bir adam ağırlıklı olarak. O yüzden bunu yapmam daha uygun olur. Onu geliştirerek yapmam daha uygun olur mantığında. O da doğru bir mantıktır aslında kendisine göre. Yani enteresan bir adamdır. Tanışmanızı isterim. Ben hayatımda hiç öyle bir adamla tanışmadım.
Çok farklı kişiliği olan bir adam ya, böyle çok enteresan yani. Hiç öyle ben şuyum, ben buyum. Hiç öyle havaları olan değil. Anormal derecede mütevazi, anormal derecede alçak gönüllü. Çok çok şey bir adam ya. Bizim bu silahçılardan falan çok farklı bir adam. Yani sokakta gördüğünüz insanlardan da çok farklı bir adam. Çok hayır hasenat sahibi bir adam. Allah daha çok versin diyorum. Ancak kundak üzerinde biraz daha oynanırsa daha iyi olacaktı. Daha şekilli bir şey olacaktı. Buradaki problem de işte aramızdaki olaya bakış açıları. Ben hem avcıyım hem atıcıyım. Ben iki tarafta da nerede ne lazım olacağını çok iyi biliyorum. Ben o dağa da çıkıyorum, ben o domuza da gidiyorum. Kalkıp rakamını söylesem gülersiniz, saçma sapan mesafelere mermi de atıyorum. Dolayısıyla ben konuya hakimim. Ama dinlemiyor işte. İş bir yerden sonra iş ticari boyut. Yani bizim şeyimizin çok büyük mü olmuyor. Çünkü bizim kafamızdaki şeyler çok ticari değil. Ticariden ziyade kullanıma, kalite yüksekliğine böyle şeylere dayanan fikirler. Bunlar da üreticilerin çok işine gelmiyor maalesef. Dünyada anormal bir rekabet var çünkü. Fiyata dayalı bir rekabet var. Bundan dolayı da adamlar da haklılar. Şimdi normalde kundak şöyle. Normalde kundak bu. Bu parçayı buradan içeriden söküyoruz. Açtık, söktük. Ha şunu koyayım daha belli olur. Bu yeni yapılmış olan adaptör kundak diyelim biz buna. Yani tam isim bulamadım ben buna ama çok akıllıca bir şey. Çünkü başka hiçbir tüfekte ben görmedim. Bu kadar yivlilerle oynayan, uğraşan bir adamım. Ben böyle ne bir fikir ne böyle bir çalışma hiçbir tüfekte görmedim. Bu yönden gerçekten tebrik ederim. Çok zekice düşünülmüş bir şey. Çok da pratik bir şey. Şimdi bunu burada vidası var. Takalım.
Geçen hafta anjiyo oldum. Morluklarım falan hala geçmedi ama devlet ayakta tutmak için sigara içiyorum. Eninde sonunda öleceğiz çünkü. İstediğin gibi yaşayıp ölmek, sağlıklı ölmekten daha iyidir ya. Şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bu ilk hali. Bu ilk yapılmış olan kundak. Bu ortadaki kundak. Yan yana koyalım. Ha burada bak adam gene durmadı, kamuflajcısını yaptı. Aynısının kamuflajcısını yaptı abi. İhtiyaç mıydı? Evet ihtiyaçtı ama satmak yönünden bir problemi yoktu. Takır takır da satıyordu. Şöyle koyalım, sıradan olsun. Şimdi farklara bakalım. İlk çıkan kundakta asansör yoktu biliyorsun. Sonra asansör eklediler buna. Bir sonraki aşamada bu tam taktik görünümlü ancak iki parçalı olan kundağı yaptılar. Bu kundağın iki parçalı olması şunu gösteriyor. Tasarım aşamasında iken zaten bunu düşünmüşler. Bunun değiştirmeyi düşündükleri için başta bunu iki parça yapmışlar. Yoksa niye uğraşsın ki adam bir dünya şeyle? Tek parçada basabilirdi bunu. Bu baştan düşünülmüş bir şey. İkinci aşama tam taktik. Üçüncü aşamada taktik kundak alan çok mutlu olmaz ise bu parçayı alarak her ikisinin yerine de bunu kullanabilsin, avda da kullanabilsin, atışta da kullanabilsin mantığı. Bunda biraz daha şeyi geliştirdikleri için tam taktikte arkadaki pedden dolayı kayışlıklardan, efendime söyleyeyim monopod yerinden dolayı bunda onlar yok. Ancak zaten bunları çıkartıp bu kundağa takabiliyorsunuz. Bu parçalar buna takılabiliyor. Bunun üzerine gelseydi bunlar bence ek bir maliyet olacaktı. İşte bunu 3 lira değil de 5 lira alacaktınız. Elinizde zaten olan bir mala 5 lira para verecektiniz. Adam demiş ki ya boşa para vermesinler. Zaten bu parçayı ben veriyorum bunun yanında. Bunu buradan sök, yenisine tak, hayatına devam et. Çok pratik bir şey olmuş. Ancak şöyle unutulmuş bir ufak bir detay var. Bu unutulmuş detay diye düşünüyorum ben bunu. Kayışlık yeri bunda eski kundaklardaki gibi. Ortada yani.
Taktiklerde yanda. Şimdi sıkıntı, bunu söküp taktik kundağa adaptörü taktığımız zaman kayışlığı kullanamayacağız. Şuraya ya bir parça almak zorundayız, bir adaptör parça almak zorundayız ya da kayışlığı kullanamayacağız. Bu unutulmuş diye düşünüyorum ben bunu. İşte herkes bir yerde küçük hatalar yapabiliyor yani. Onun dışında hiçbir şey problemi yok, uyum problemi yok. Hatta bak bu yeşil sarı gayet de iyi oldu yani. Böyle de yapılabilir. Yerlerinde durmayıp sürekli gelişme içinde oldukları için kendilerini tebrik ederim. Diğer üreticilerden olaya farklı baktıkları için kendilerini tebrik ederim. Türkiye'dekiler içinde, dünya klasmanı konuşmuyorum. Türkiye'dekiler içinde sahibi avcı veya atıcı olmadığı halde en iyi tüfeği yapmayı başardıkları için tebrik ederim. Ancak şuradaki küçük tasarım hatasında yakında düzelteceklerini düşünüyorum. Domuzcular için falan çok fark eden bir şey değildir zaten o. Veya şöyle basit bir adaptörle çözülebilir. O yüzden bu kundak adaptörü mü diyelim, ara kundak. Ara kundak alınabilir, kullanılabilir. Monzacı arkadaşların bu konuda bilgilerin olmasında fayda var. İyi bir çalışma olmuş. Zekice bir çalışma olmuş. Bu arada ismini asla vermeyeceğim. Finale kadar ismini vermeyeceğim. Ancak şu anda Türkiye'de çok premium bir tüfek yapılıyor. Bolt bir tüfek yapılıyor. Çalışmalarına da gittim baktım. Şu anda %50'ler 60'lar seviyelerindeler. Türkiye'de de inşallah belki seneye, bu sene mümkün değil ama seneye büyük ihtimal böyle bir Blaser ayarında, bir Sauer kalitesinde premium bir yivli tüfeği, bolt action tüfeği olacak Türkiye'nin. Arkadaşlara başarılar diyorum. Allah yardımcısı olsun. Bizim üreticiler biliyorsunuz hep ucuza oynamak zorundalar. Hep 500 dolar bandına oynuyorlar. İşte rakip olarak kendilerine Mercury gibi, Mossberg gibi, bu alt kalite grubundaki tüfekleri kendilerine rakip alıyorlar. Bunu almalarının sebebi de zannediyorum Türkiye'nin bu konuda oturmuş bir imajın olmaması, Türkiye'nin imajının kötü olması, kötü bir imaja sahip olması. Çünkü piyasaya çıkınca Türk dediğin zaman -1 ile maça çıkıyorsun. 1-0 yenik olarak çıkıyorsun. Belki biraz bunun da etkisi vardır.
Veya Türkiye'de hafif silah sanayi dünya klasmanının henüz oturmadığından dolayı işte baştan biz ucuzla başlayalım. Hem tecrübemiz olsun, konuya hakim olalım, <clears throat> bilgimizi artıralım, geri dönüşleri alalım. Yavaş yavaş kendimizi geliştirip belki 30 yıl sonra biz de premium bir şey yapabiliriz mantalitesinden dolayıdır belki de. Bilemiyorum yani, ben üretici değilim. Ben sadece tamirciyim, satıcıyım, işte söküyorum, biçiyorum, kesiyorum, takıyorum, bu yani. Benim yaptığım bu. Ama ben de para olsa ben bu işin feriştahını yaparım yani, onu da söyleyeyim. Garibanın Allah belasını versin. Şimdi bizim üreticiler belki 10 yıl sonra küçük küçük kendilerini bir üst segmente falan çıkartabilirler. Mesela bakın bir örnek vereyim fiyat konusunda. Artec diye bir firma var. İşte bunlar yeni tüfek yaptı biliyorsunuz. Ve adam çok zekice bir hareket yaptı. Aynı görünümde 3 farklı tüfek yaptı. Browning temelli ama sistemi çok geliştirdi. Döner kafayla çalışan bir tüfek. Dış görünüş aynı, %90 aynı olmak şartıyla hem otomatik hem pull straight hem de pompalı çalışabiliyor. Çok zekice bir fikirdi. İyi de düşünülmüş bir sistem. Yani öyle kopya şeyi de düz kopya falan değil. Herifin üzerinde 8-10 tane patenti var onun. Bunun gibi böyle farklılıklar yapacaklarını umuyorum. Farklı bir şeyler ortaya koyacaklarını umuyorum. Ama Artec'in farkı şudur. Sahibi Türkiye'de silah üreticileri içinde hem avcı olan, dağ avları yapan, bu konuya hakim olan tek adamdır. Yani 17-18 yaşından beri de arkadaşız biz onunla. Böyle çok vizyonlu bir arkadaştır. Geleceği uzağa görür ama onun da hataları var işte. Allah bir yerden veriyor, bir yerden alıyor. Onun tüfeği bence çok farklı. Ama Bolt tüfek nedense bütün dünyada daha çok kabul görüyor. Böyle ekstrem sistemler çok kabul görmüyor. Yani Blaser istisna çok kabul görmüyor. Belki de onun da biraz etkisi vardır. Allah onun da yolunu açık etsin. Onun da iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Daha iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Çünkü potansiyeli var, kafası var. Bakış açısı farklı. Onda da şey yok yani. Ulan ben yaptım bitti tamam siktir. Zaten satıyoruz muhabbeti yok yani. O da hep böyle bir kendini geliştirmek peşinde. İşte İstanbul Silah gibi hep farklı bir şeyler, hep kendini geliştirmek peşinde. Allah hepsinin yolunu açık etsin. Sonuçta orada çalışan, oradan ekmek yiyen binlerce insan var, yüzlerce insan var. Onların yan sanayileri var, onların aksesuarlarından ekmek yiyenler var. Biz ekmek yiyoruz abi onlardan. O işte onların tüfeklerine dürbün veriyoruz, ayak veriyoruz, bazen modifiye yapıyoruz falan. Biz ekmek yiyoruz onlardan. Dolayısıyla çok faydalı insanlar bu insanlar. Yani böyle insanları desteklemekte fayda var. Onların da ürünlerini tıpkı İstanbul Silah gibi geliştirmeye devam etmelerinde çok büyük fayda var. Bakın Huğlu mesela olmadı birincisi. Niye? Acemilik eseriydi. Şimdi kalfalık eseri yapıyorlar.
Bunun gibi böyle bir sürekli gelişme olmazsa zaten hiçbir şey yürüyemez. Ama bence önemli olan bizim tüfeği yapmamız değil. Topu, tankı bilmem ne yapmamızın hiçbir önemi yok. Şu kundağı yapmamızın da hiçbir önemi yok. Bence bizim yapmamız gereken şey bunu yapan enjeksiyon makinelerini yapabilmek. İşleme merkezlerini yapabilmek. Hayal ama robodrill yapabilmek mesela. Bence biz bunları yaparsak eğer böyle top, tüfek, tank bunları yapmak bize osuruk gelecektir. Hani rahmetli Erbakan hep ağır sanayi, ağır sanayi derdi. Gençler bilmezler. Adam hep fabrika yapan fabrikalar kurmalıyız derdi. Ya adam ne kadar haklıydı, adam ne kadar doğru konuşuyordu. Fabrikanın ürettiği üründen ziyade o fabrika yapabilmek çok daha önemli. O makineleri yapabilmek, onları dizayn edebilmek, ne bileyim ikinci, üçüncü, beşinci Mennan ustalar çıkartabilmek ne kadar önemli. Devlet böyle insanlara destek veriyor ama hükümet öpüyor biraz, çok destek vermiyor. Hükümetin asıl makine üreticilerine, Ar-Ge yapanlara çok ciddi destek olması gerektiğini düşünüyorum. Önemli olan o makineyi yapabilmek. Yazılımda iyiyiz, yazılımda fena değiliz. Gidiyoruz ama çipleri yapamıyoruz mesela. Ne yaparsan yap, dönüşte dönüp dolaşıp o çipe takılıyorsun. Ya Fransa'ya, Çin'e domalmak zorunda kalıyorsun. O çipleri yapabilmeliyiz, o makineleri yapabilmeliyiz. Onları yaptıktan sonra biz işte fırtına obüsü yapmışız. Ulan o makine sende olsa zaten feriştahı yaparsın. Bizim onları yaptığımız makinelerin tamamı ithal. Bizim üreticiler taahhütlerle falan alıyorlar bunları. Bizim gelişmemiz o yönde olmalı. Silah sanayi elbette ki çok önemli, aşırı önemli. Ama silahları yapabilen makineleri yapmak ondan daha önemli. Benim fikriyatım budur. İstanbul Silahı bu işinden dolayı tebrik ederim. Yani bu ülkede kaybedilmiş bir değer olarak Erbakan Hoca'ya da Allah rahmet etsin. Bence Atatürk'ten sonra gelmiş geçmiş Türkiye'deki en büyük devlet adamıydı. Ama Amerikancı subaylar o adamın da başını yediler. Niye? İşte biraz dini yönü ağırlıklıydı. Hani ben anlı beş vakit secdeye giden bir adam falan değilim ama adamın işte biraz imanlı, inançlı olması bu Amerikancı subayları korkuttu. Onlar dediler ki ulan bu herif başa gelirse bu herif fabrika yapan fabrikalar yapar. Uçak falan yapmak bu işin hikaye bir adamdır bu iş için, bu adam için. Ya adam biliyorsun çok iyi bir makine mühendisiydi. Yani Almanların Leopard tanklarını o dizayn etmişti. Çok iyi bir mühendisti. Ama adam Türkiye'de bu işi yapamadığı için silah yapan makineleri yapma imkanı olmadığını görünce, hükümetlerin buna müsaade etmediğini, Amerikan baskılarını görünce adam dedi ki ulan bunun tek yolu siyasete girmek. Siyasete gireyim ki dedi bu zinciri kırayım. Fabrika yapan fabrikalar yapabilelim. Ama ne ömrü yetti, ne adamı bıraktılar. Herifin bir iktidar hayatı da olmadı.
Yani ben oy verdim mi? Hayır. Erbakan Hoca'ya ben oy vermedim. Yani ben ülkücü kökenli bir adamım. Bizim yerimiz hep belliydi. Ama ve lakin çok değerli, çok büyük bir adamdı. Yazık oldu. Allah bin kere gani gani rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Yani kundakla alakalı da çok aklıma başka da bir şey gelmedi. Alınmasından fayda görüyorum. Çok ucuz bir paradır. Şu anda bunun fiyatını bilmiyorum ben. Yani bu kundak kaç para bilmiyorum. Ama çok ucuz bir şeydir bu. Hem yeni kundağı işte görmüş olduk. Hem adaptör kundağını da görmüş olduk. Bir gelişimi içinde olduğunu da görüyoruz. Adamları tebrik ederim. Yerli silah sanayimize her ne kadar ben ithalattan para kazanan bir adam olsam da, yani benim asıl işim silah ithalatı, optik ithalatı falan olsa da yerli silah sanayimizi çok ciddi şekilde desteklemek zorundayız arkadaşlar. Bugünün yarını var. Bence 10 yıl içinde bu ülkede bir iç savaş çıkacaktır. Ülkeye işte biliyorsunuz istila ettirdiler. 20 milyon küsür sığınmacı var, mülteci var. Yarın öbür gün bunlar iç savaşta karşı tarafın askeridir hepsi. O yüzden çocuklarınıza silah kullanmayı öğretin. Yüzmeyi öğretin, araba kullanmayı öğretin. Bunlardan çocuklarımızı geri bırakmayın. Bu ülke bizim, bizim gidecek yerimiz yok. Biz ne Suriyeliyiz, ne Afganlıyız, ne de kimse bizi kabul eder zaten. O yüzden üreticilerin Allah yollarını açık etsin. Başarılarının devamlarını diliyorum. Üreticilerin de kaliteyi biraz daha artırmalarına fayda görüyorum. Bana katlandığınız için tekrar çok teşekkür ederim. Sağ olun.